Bu şey Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısını gördünüz mü? Helalleşme yolculuğuna çıkacağım dedi.
Duydum.
İki taraftan da tepkiler var.
Evet.
AK Partililer ne helalleşmesi, işte bir sürü işte başörtüsü yasağını savunmuştu diyorlar. Daha ulusalcı, solcular ne helalleşmesi, biz hesaplaşacağız. Zaten helalleşecek bir şey yok diyenler var. Nasıl buldunuz bu şeyi? Yani bu böyle bir de şey olarak da çok üslup açısından da çok güzel bir şekilde anlattı yani bunun şeyi.
Ben epey zamandan beri Kılıçdaroğlu. Ben bir kere siyasi olarak siyasetle sıcak teması olan birisi değilim.
Evet.
Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Hangi iktidar gelirse gelsin beni sıcak siyasetin, yani reel politiğin içinde bir konumda görmeyeceksiniz. Dolayısıyla burada kimse bizim Trabzon Giresun ağzıyla, yani söyleyeceklerimden hareketle av kurmasın. Tamam mı? Yani ileri geri konuşmasın.
Evet.
Ben dışarıdan baktığımda gördüklerimi anlatmaya çalışacağım. Kemal Bey'in hem üslubu hem bu helalleşme kavramının içerisini doldurma tarzı bana göre çok düzgündü. Bu aslında geçmişe dönük bir öz eleştiri. Ben öyle okudum. Yani CHP'nin ta bilmem nereden tutun, varlık vergisinden tutun, işte Cumhuriyet mitinglerine, başörtüsü krizlerine gelinceye kadar bütün yapıp ettiklerinden dolayı Türkiye'deki ortalama dindar, muhafazakar kitleye karşı yaptıkları bir takım yanlışlardan geçmişe dönük bir özür beyanıdır. Helalleşme böyle üstenci bir dille, tepeden bakarak buyurgan bir şey değil. Bir bakıma muhasebe-i nefisten sonra bir özür dileme refleksidir ve çok erdemli bir davranıştır ve orada ilginç bir kelime kullandı. Çok bana rahatlatıcı ve huzur verici geldi o da.
Nedir hocam?
Türkiye'nin iktidar değişikliğine falan ihtiyacı yok.
Evet,
Şifaya ihtiyacı var.
Evet.
evet, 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 evet.
Evet.
O çok önemli.
Ben bu kelimenin altını özellikle,
Ben de çok onu
Evet.
gerçekten şifaya ihtiyacı var
Evet.
çok önemli o.
toplumun. Yani sabahtan insan kalkıyor. Bakın herhangi bir siyasi yönelime ya da eğilime taraftar olma veya karşısında yer alma refleksiyle ve psikolojisiyle inanın konuşmuyorum. Kalkıyorsunuz, sokağa çıkıyorsunuz, psikolojik olarak etraftan, korna sesinden yanınızdan geçen insanın size attığı bakıştan hareketle enerjinin üzerinize daha sabahtan itibaren negatif geldiğini hissediyorsunuz.
Evet.
Yani ortamda benim özel hayatımdan, senin özel hayatından bağımsız bir ortada bir negatif elektrik var. Aşırı yüklenmiş bir negatif elektrik var.
Evet.
Bunun niye olduğunu uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Bazı şeyler hiç konuşulmadan susarak anlaşılır, tamam mı? Bu ülke başka zamanlarda gördü. Sabah kalktığınızda ortalıkta daha pozitif bir havanın sizi karşıladığını gördüğümüz atmosferler de yaşadık.
Evet.
Bir negatiflik var üstadım.
Evet.
Dolayısıyla Kemal Bey'in bırakın devri sabık yaratma, dolayısıyla endişeli muhafazakarlar kavramlaştırmasına mesnet oluşturacak herhangi bir söylem kurmasını bırakın, geçmişimizden dolayı biz bir öz eleştiriyle huzura geleceğiz diyor ve bu şifa, yani bu toplumun iyileşmesi. Toplumda ben açık söyleyeyim bir anomali var. Manyağın biri çıkıyor, benim samuray kılıcım iyi kesiyor mu diye sokakta adam doğuruyor ya. Bunlar çok, bakın bu genel toplumdaki anomalinin uç vermeleridir bunlar. Toplumun genellikle şifası baskın olursa, huzuru yerinde olursa bu tür davranışların da istatistikler olarak çok oran olarak düştüğünü göreceksiniz.
Bu helalleşme kavramını biraz isterseniz, bazıları çünkü helalleşmeden böyle bir hani teslimiyet, işte suçlarını kabul etmek gibi bir şey anlıyorlar.
Toplumdaki bu, evet, helal.
Özellikle hani CHP'ye yakın insanlar.
Bir de hadsiz bir şekilde hakkımı helal etmiyorum diyen bir kitle var.
Yok üstadlar, ben bir şey söyleyeyim.
Bu nedir
<chuckles>
Ben bu,
helalleşmek kavramını biraz konuşalım. Belki az siyaseti bir kenara bırakıp.
ya bu aslında helalleşmek demek benim anladığım kadarıyla bir özür beyanı ile birlikte bir istirca, yani bir af talebinde bulunmak demektir. Yani yanlış yaptık, bağışlanmanızı dileriz gibi bir şey. Fakat burada politik helalleşme değil bence. Sosyolojik helalleşme var burada. Politik helalleşmede muhtemelen helalleşmeyecekler, hesaplaşacaklar. Yani bugün işte siyasi iktidara atıfla işte şunların nasıl yapıldığını, bunların işte şu paraların nereye gitti, bunlar nereden geldi, 5 maaşlı adamlar niye öyle, şu işte falan filan, beşli meşli meseleleri falan filan ne varsa siyasete konu olan ya da Sayıştay raporlarına konu olan veya kanuni açıdan bir takım usulsüzlükler sübut bulmuş olan ne kadar uygulama varsa burada sanırım bu helalleşme kavramının kapsamı buraya girmiyor.
Bu ama şey değil.
Helalleşme, evet.
Bu
Hukuk dairesinde bunların
O zaten
evet.
hesaplaşılması görülecek.
o konuyla ilgili bir şey söylemiyor aslında burada.
Demiyor.
Yok hayır, şey söylüyor yani mesela birisi çıkıp dese ki ya biz işte 3-5 maaş aldık, bu hakkımız değildi ama kusura bakmayın biz biraz sizin hakkınızı değil.
Bir şeyden bahsedilmiyor zaten. Konu o dışı bir şey aslında.
Burası değil hocam.
Değil.
Burada şey de değil yani bu üstadlar ben bir şey söyleyeyim.
Bunun helalleşmesi olmaz. Sen gideceksin onu yargıda halledeceksin.
Burada kişisel hukuka, yani bu hani tüysüz yetimin malına veya fakir fukaranın hakkına bir tür tasallut kapsamında değerlendirilecek yolsuzlukların, hırsızlıkların helalleşmesini kamu adına devlet yapamaz.
Çok doğru.
Evet.
Kurumsal olarak tüzel kişilikler yapamaz.
Aynen.
Onun helalleşmesi tek tek o toplumdan tek tek helalleşilmeli. Bunu da yapmak imkanı olmadığına göre helalleşilmemeli. Bunlarla hesaplaşılmalı.
O aldıklarını bir devlet kasasına
Evet.
Bambaşka bir şeyden
koysunlar.
Bu
Evet,
bahsediyor ama zaten
adam
evet.
Kılıçdaroğlu.
bambaşka bir şeyden bahsediyor.
Hı hı.
Türkiye'nin sosyolojik barışına, huzuruna, vakti zamanında ideolojik saiklerle, saplantılarla, efendime söyleyeyim, halel getiren, zarar getiren ve belli bir kitleyi küstüren, gücendiren ve onların hak mağduriyetlerine uğramasına yol açan geçmiş uygulamalarından dolayı yani CHP'nin eskiden beri bildiğimiz o kabuklu ideolojik yapısına karşı hem bir değişmenin beyanı hem de geçmişe dönük yapılanların da itirafı ve bundan dolayı da toplumsal olarak geçmişten dolayı helalleşelim, bizi affedin, mazur görün.
Hı hı.
Bundan sonra böyle şeylerle bir daha bu ülke karşılaşmasın, ülke şifa bulsun dileği gibi okudum ben. Ben bunu İpek Özbey'e verdiğim Cumhuriyet'teki en son
Hı.
Hı hı.
röportajda da
Evet.
karşı tarafın bütün kışkırtıcı, provokatif tavırlarına karşılık tuzağa düşmeyen bir söylem kuruyor. Ve bu tuzağa düşmeyen, bu engin gönüllü perspektif, ben bunun bir takiye olduğuna da inanmıyorum. Hüseyin Besli'ye sorarsanız çifte kavrulmuş yalancı bunlar ama
Evet. Onu da çok
Evet.
yok, evet, ben bunun takiye olduğuna da inanmıyorum.
Çok çirkin bir yazı yazmış ya Hüseyin
Evet.
yani hiç
Evet.
Besli.
kendisine
Yani her
Şundan inanmıyorum.
yakışmıyor.
geçen gün
Bakın ben bir daha söyleyeceğim. Ben sıcak siyasetin içinde yer almadım, almayacağım. Ben İslamcı gelenekten geldim. 19-20 senedir o geleneği temsil eden parti şu günlere kadar geldi. Bunların iyi zamanlarında, şu zamanlarında, bu zamanlarında. Ne devlette herhangi bir yere talip oldum, ne bürokraside oldum. Kimse çıkıp Türkiye'de şurayı istedi diyemez. İleri geri konuşuluyor ya, hani Marmara'ya geldi, ödüllendi. Marmara'ya gelmek isteyen ben değilim. Kanal 24'teki programları yaparken ben yoruldum, gelemiyorum dediğimde kimler seni hocam buraya getirelim dediğini Elif daha iyi biliyor. Ben istemedim buraya gelmeyi. Ben yerimden iyi kötü memnundum. Ben kimseden bir şey istemedim siyaseten, istemeyeceğim de olmayacağım. Dolayısıyla bu söylediklerimi kimse CHP'ye yalakalık yapıyor, yeni bir Yaşar Nuri hikayesi mi seyrediyoruz diye hiç kimse şey yapmasın.
Hı. Evet.
Hocanın da bu ülkeye birçok milyonlarca insanın evine Kur'an değdi.
katkısı var. Ha, ama gidiş finali o fötörlü şapkalarla, ana avrat sövmelerle veya ekranda bazı hanımefendi moderatörlerle, kikiremelerle gitmese iyi olur. Daha yani o ağırlığına, ilim adamlığına daha yakışır bir gidişi olsa iyi olurdu ama Allah rahmet etsin. Ama kimse beni böyle soyadı benzerliğinden veya bugünkü söylemlerimden hareketle sağa sola çekiştirmesin. Benim dediğim şu. Adamın sireti, yani ev hayatı, parayla, malla, mülkle alışverişi ta kaç seneden beri gelen de bir sireti var. Dolayısıyla söylediklerinin yalancı olduğuna dair geçmişte bak şöyleydim böyle. Ha diyeceksiniz ki sen geçmişte başörtüsü yasağını şey yaptın değil mi?
Hı hı. Evet, sonra.
Eğer üstadım insanları geçmişinde yaptığı hatalardan yargılayıp bugün önüne getirirseniz sizin sokağa çıkacak yüzünüz kalmaz. Sizin de önünüze öyle siciller dökülür ki.
Bir ara yapılıyordu zaten değil mi? AK Parti ilk çıktığında hep
Evet, evet.
Evet.
kasetler çıkardı böyle.
Tabii.
Ya.
Ya sadece şunu söyle ya, şu anda etle tırnak gibi olan iki tane Cumhur İttifakı'nın iki kanadının bundan 5 sene önce sadece ekranlardan birbirlerine savurduğu laflara bir bakın bakalım. Sadece buna bakın mesela. Dolayısıyla insanları geçmiyor. İnsan hata ve nisyan ile malüldür. Önemli olan hatanın fark edilmesi ve tekrar edilmemesi. Allah bile hatasız bir mümin olacağını söylemiyor ki. Hata edersiniz ama hatanızı fark edersiniz, bağışlanma dilersiniz ama daha da önemlisi bilerek, isteyerek hatanızda ısrar etmezsiniz diyor.
Evet. Ama işte Türkiye'de bu galiba itibarlı bir şey değil.
Bu itibarlı bir şey.
Mesela şimdi bizim burada gelen yorumlarda da görüyorum.
Evet.
Diyorlar ki hep CHP özür dileyecek, biz ne yaptık ki? Yani öz eleştiri vermek, özür dilemek, gönül almaya çalışmak pek iyi bir şey değil Türkiye'de.
Hayır ben de ben yok evet ben ama ben şunu söyleyeyim yani yıllarca kendimin de içinde bulunduğum düşüncenin ve toplumsal kesimin insanları olarak 28 Şubat'ta pilot üniversite olarak seçilen en kıyıcı uygulamaların 19 Mayıs'ta en kıyıcı uygulamalarına tanık olmuş, soluğu Adana'da almış birisiyim. O yıllarda kız çocuklarının neler çektiğini filan biliyoruz. Zaten bu başörtüsü artık kusturma meselesi oldu. Yani bu gına geldi. Ama bunun üzerinden çok ekmekler yendi. Yani iki tarafta yedi. Şöyle söyleyeyim. Oralardaki haklı mağduriyetlerini dile getiren ve dolayısıyla Türkiye'nin biz gelince göreceksiniz özgürlükçü, demokrat, hür fikirli, liberal bir tavır, politika nasıl sergiliyor? Muhalifler bile, bunca kıyıcı uygulamaları yapan kitleler bile bu özgürlükçü tavrımızdan, bu adil tavrımızdan mahcup olacaklar diyerek hikayeyi başlatıp bugün zamı protesto ediyorum dediğinde ensesine polisin çöktüğü bir yere gelmişiz. Sizin de ileride 10 sene sonra çok özür dileyeceğiniz bir liste birikti.
Ha, bunu anlatır mısınız?
Evet, evet, bunu da söylemek lazım.
Şimdi mesela hani
Yani sadece CHP özür dilemiyor burada. Bugün muhafazakar kesimin siyasal iktidarının da yarın 10 sene sonra eğer tekrar Türkiye bir muhafazakar iktidara rağm olmaya tercih ederse bence oturup biz de geçmişte abi evet yani evet.
İstanbul seçimleri iptal ettik, yanlış oldu.
Hı hı.
Aha. Yani şuraya zam yapalım dedik, dayak yedik veya polis enseme çöktü diye biz de yani çok fazla kantarın topuzunu çok kaçırdık diye çok özür dileyeceği çok iş var yani.
Evet.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim yani bugün ortaya ya
Sadece KHK ya, yani teker teker kapı kapı dolaşsalar KHK mağduriyetleri.
KHK, hapiste olan
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
FETÖ
insanlar.
Yani şurada belgeler sızdı.
davalarından mağdur ettikleri iş adamları, kayyum atanan şirketler nasıl özür dilenmeyecek?
Arkadaşlar şurada belgeler sızdı. Yani tek tek isim için. Emniyete girecekler, icra müdürlüğünde
Torpil belgeler.
Hı hı.
görevlendirilecekler, şurada şu üniversiteye geçecekler.
Evet.
Bu yöntemler size aşina gelmiyor mu bir yerden?
Evet.
Kimin yöntemleri? Sizin var ya bir kere Gülen örgütüyle 2013'te papaz oluncaya kadarki süreçte birlikte yol almanızın çok özrünü Allah bile affeder mi bilmiyorum. Hani milletim affetsinle bir kelimeyle gitti. Gerisi KHK'ya takıldı. Onlar gidemedi ama sadece bu günah bile sizin asırlar boyu bu memlekette özür dilemenize ve helalleşme istemenize yeter. Yani orada kimse demesin hep CHP mi özür diliyor.
Evet.
Kim ne yaptıysa arkadaş onun özrünü dilemesi erdemdir ya.
Bir de kim neye talipse bir de değil mi? CHP şimdi muhafazakarların ve Kürtlerin oyuna talip.
Evet, neye talipse. Evet.
O yüzden onlarla ilişki kurmaya çalışıyor.
Evet.
Böyle pratik bir nedeni de var yani olan biten.
Evet, pratikte bir nedeni var. Yalan olduğunu nereden biliyorsun yani bu tavrın?
Yarın bir gün
Bunun yalancılık olduğunu, yani bunun samimi olmadığını evet, takiye diyor.
takiye deniyor. Bu kavram çok kullanılırdı eskiden.
Hocam bir şey söyleyeyim. Ortalam
Çok ya şey Hüseyin Besli değil mi? Yani diyor ki işte Aleviler diyor kendi kimliklerini şey yaptılar. O gizleme esnasında diyor yalan söylemeyi Kemal Kılıçdaroğlu öğrendi.
Sadece Aleviler demiyor.
sonra da
Hem Aleviler hem Kürtler diyor.
Hayır, Kürtler diyor.
Kürtler çifte kavram.
İkisi çifte kavrulmuş diyor.
Çifte kavrulmuş diyor.
Onların bir de etnik sıkıntısı var ya.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle
Yalancılıklarını onların kökenine bağlıyor.
sonra da bu adete dönüşür gelene, o da karakter olur. Oradan mukaddimeye atıf
Şu
Ya insan bunu
yapıyor.
dindar.
nasıl yazar ya gerçekten çok acayip bir şey
Hocam ben
Gerçekten hayır.
ya. Hiç de kendisi.
Hüseyin abinin bu bunca yıllık entelektüel birikimiyle bu yazıyı ben bağdaş, o başkası yazmış onun adına basmışlar gibi geliyor.
Evet, hiç o da gerçekten. Hiç aslında öyle bir insan gibi de değil sanki değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi Elif? Öyle düşünmek istiyorum.
Sen de tanıyorsun ama.
Hüseyin abiye konduramadığım için. Ama demek ki ideolojik saplantı insanı.
Kimlere neler konduramadık da onlar kendi üzerlerine.
Ama yani o öyle bir ruh halinde olan biri de değil.
Hocam ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Çok öfkeli biri de değil. Nasıl yazdı bunu?
Bir kızılbaş
Öfke falan değil ya yani.
öldüren 3 Hristiyan öldürmüş yerine geçer fetvaları verildi bu ülkelere 500 yıl önce. Doğru mu?
Doğru.
Çaldıranlar öncesinde.
Evet.
Ta Hammadi'nin Keşf-i Esrar-el Batiniyesinde batinlere isnat edilen analarıyla yatarlar, bacılarıyla mum söndü yaparlar kitabında 1000 yıllarında Karmatilere, İsmailleri Sünni dünyada mahkum etmek için söylenen hurafeler alındı. Bu ülkede Alevi işte ensesti meşru gören bir kitlenin evladıdır diye. Siz toplumda böyle bir baskıyı yarattığınızda insanın kendini hele de kamu yönetiminde bir iş, bir imkan bulma söz konusu olduğunda buraların önünü tıkayan bir kimlikse bu.
Hı hı.
Evet. Şu anda yok mesela, değil mi?
Ne yapmasını bekliyordun ya?
Şu anda 1990
Ha? Senin Hazreti İbrahim, benim Hazreti İbrahim'in bile yani muhtemel bir tehdit karşısında karısına bu benim bacım, kız kardeşim demedi mi? O da mı çifte kavrulmuş? O üçte kavrulmuş biliyorsun, Hazreti İbrahim'in 3 tane var. Üçlü kavrulmuşu var mı yalanın acaba? Bu yalan mı sizce? Takiyeyi Sünnilere, Şiilere atfederler.
Evet.
Şiiler de tarih boyunca bir muhalefet içerisinde geldikleri için hep kendilerini ister istemez
Hocam bir parantez
saklama ihtiyacı. Bu
saklama
açabilir miyim?
saklama niye saklıyorlar peki?
ihtiyacı ise.
Bu aslında biraz Sünnilerin suçu aslında.
Tehditten saklıyorlar.
<laughs> Saklamaya gerek
Evet.
Tabii ama bugün ortalama bir Sünninin de takiyeciliği yemin billah ederim hiç Şii'den aşağı değildir yani.
duymaları sebebi.
Bir izin isteyebilir miyim hocam?
Bizde kralı var takiyenin.
Ses.
Buyurun tamam.
Yok yok hayır. Seste de var da bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum. Şimdi sevgili Canan diyor ki ben hiçbir <laughs> AK Partili kimseye hakkımı helal etmiyorum.
Tamam, etmesen onlar sana etmeyecek.
Etme. Aa, ne kadar güzel.
Böyle var olup gidersiniz hep beraber.
Ha, güzel. Böyle elinize bir fırsat yazmış.
Canan Hanım şimdi mi yazmış?
Hiç kimse.
Ama başka yazanlar da mesela hep olumsuz şeyleri.
Başka yazanlar da var.
Mesela bir tane de başka bir izleyici de Fatih Bey de demiş ki
Evet. Mesela oturun böyle aynanın karşısında mutlu olun. Kendinizi mutlu edin.
28 Şubat'ta başörtüsü için sokaklarda gösterilerde olan ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkımı helal ediyorum demiş.
Etmiyoruz filan diye.
Herkes birbirine hakkını helal edebilir. Yani bu biraz insan karakteriyle ilgili bir şey.
Evet.
Bazı insanlar bu şeyi giderler.
Üstadım öfke
Hak helal etmemek değil, helalleşmek değil. Helalleşmemek insana
bak
Bu topluma bir
yüktür.
üstadım
katkıdır yani bu.
Bu topluma bir katkıdır. Yaşadığınız, yani çocuklarınıza güzel, işte gençseniz yaşayacak daha uzun yıllarınız var. Nefretle, kinle yaşanmaz. Bu ağır ağır yani. Önemli olan ve asıl zor olan helalleşebilmek. Zaten erdemli olan da bu. Helalleşmeyi mutlu mutlu yaşayın böyle. Bakın kendinizle gurur duyun.
ya bugün yaşasa muhafazakar kesimden olmayacağına inandığım İbn Sina der ki bak böyle öfke, nefret, hınç, intikam duygusu karaciğeri, dalağı, orayı burayı yorar.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Atın bu safraları.
Gerçekten bakın yer çekimi de hafifleyecek. Kendi özgül ağırlığınızı da hafif hissedeceksiniz.
Evet.
Beyniniz de zonklamayacak. Yüreğiniz de böyle yumru gibi bir şey de kalkacak. Ya üstadım ya geldik gidiyoruz.
Evet.
Affedin gitsin be.
Evet.
Affetmek yani hem hafiflik getirir insana hem stresi azalır. Yani antidepresan kullanmazsınız. Birçok ilaçtan da kurtulursunuz.
Bu geçmiş şeyi yani Türkiye'de böyle bir geçmiş işte şey var ya her tarafta, yani iki tarafta da tarih, geçmiş takıntısı, yani her şey geçmiş.
Rahatlarsınız.
Bütün referanslar oraya. Siz böyle İslam kültürünü, düşüncesini çok iyi biliyorsunuz. Yani geçmiş bu kadar yük olmalı mıdır? Yani hani mesela İslam hani böyle şey var, ataların dinine inananlar falan.
Yok ben hafızanın resetlenmesi bir bakıma geçmişe dair demans olunması taraftarıyım hocam. Yani geçmişin yükünü, geçmişin mirasını taşıyıp ama çift boyutlu taşıyıp bu tanzimattan beri ama sürekli böyle iki mevziden birbirine ateş eden iki damar olduğu için sen Atatürk yazısında da yazdın işte. Yani birisi böyle bir profille, birisi böyle bir profille. Yani hocam ben geçmişin silinmesi taraftarıyım. Şey anlamında
Mesela Hz. Muhammed'in meşhur bir şey var ya, bu vahşi meselesi. O çok
Evet.
üstadım yok,
iyi bir örnek aslında değil mi?
Çok, evet.
Vahşi'de gene bir şey var. Yani Vahşi diyor ki yani göz hizamda bulunma diyor. Yani canı yanıyor.
Evet.
Ama başka bir şey var üstadım. Tam da Türkiye toplumunun bugünkü helalleşme, hesaplaşma kontekstine oturan bir şey. Madem din açısından açtığını anlatmak zorundayım. Aklımdaydı, söylemiyordum. Niye? Abi dinden referans verme. Ya Hazreti Ömer adaleti, Ali Efendimiz abi artık cılkı çıktı. Onun için
Olsun. Siz iyi referanslar veriyorsunuz ama.
bu terminolojiyi ben bu terminolojiden gına geldiği için ben dikkat edin kullanmamaya çalışıyorum.
Bilen insanlar referans versin.
Çünkü bizim kararda din içerikli yazılar yazılacak. Geç hoca bu işleri ya. Bıktık ya. Cılkı çıktı, suyu çıktı diyorlar. Özellikle Mustafa Hoca'ya gelen yorumlarda ben bu tepkiyi çok görüyorum. Buradan benim bir kavramlaştırdığım bir şey var. Din yorgunluğu var. Onun için ben dini terminoloji kullanmıyorum ama madem sordunuz ben örneğini vereyim.
Evet.
Üstadım, Hazreti Yusuf kıssası Kur'an-ı Kerim'de bütün tek baştan sona tek bütün kıssadır. Sonu mutlu sonla biter. Böyle tam aile fotoğrafı çekildiği bir sonla biter ama o sona gelinceye kadar üvey kardeşlerin Hazreti Yusuf'un bizzat varlığını ortadan kaldırmak. Hasetle, kıskançlıkla. Sonra yıllar sonra işler ters gidince Yusuf'un akıbetinden haberleri yok. Yusuf çok iyi bir mevkide, bugünkü başbakan konumunda, Hazine Bakanı konumunda.
Erzak almaya gelmiş kardeşleri var. Orada da gene bir maşrapa hikayesinden sonra Yusuf'un huzurunda haberleri yok. Bunun bir abisi vardı, o da fırıldaktı böyle hırsızın önde gideniydi deyip her fırsatta onu aşağılayan ama en sonunda karşılaştıklarında ve Yusuf'un o erdemli, affedici, bağışlayıcı, engin gönüllü tavrının karşısında bak şöyle ayet okuyacağım. Sen istedin çünkü. Tallahi lekat âserekallahu aleyna diye başlayan ve hati'in diye biten. Allah'a andolsun ki gerçekten Allah seni bize üstün kılmış. Yani bizim seni kıskanmamızın demek ki yersiz olduğunu da anlıyor ama aynı zamanda kıskanılası bir erdemliliğin de varmış. Üstün adamsın, biz yanlış yaptık diyor. Fakat Yusuf'un cevabı çok ilginç üstad. La tesribe aleykümül yevm yağfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Ben bugün sizin ayıplarınızı geçmişte yapıp ettiğiniz yanlışları yüzünüze vuracak değilim. Yani orada sanki mahsuf bir ben sizi affettim, dilerim Allah da affetsin. Bakın tavır bu. Şimdi Hazreti Peygamber'e geliyoruz. Kıssa bu. Kıssa böyle okunur hocam. Kıssayı ama bizim gelenek öyle okumamış. Bizim kıssayı gelenek klasik tefsirciler Elif şöyle okumuşlar. Yusuf içeri geldiğince kadınlar ellerini kestiler.
Evet.
Bizim müfessirler parmak koptu, cerrahiye gitti, gidildi mi acile yoksa böyle sallanıp kaldı mı yoksa çizik mi atıldı?
Evet.
Onun detaylı o. Kıssanın bütününden tablonun sonu şöyle bitiyor. Hazreti Peygamber'e 13 yıllık özellikle Mekke aşamasında yani Allah'ın yarattığına reva görülmeyecek eziyeti yapan o Mekke'nin o şeyi, eşrafı, ağaları, ağa babalarının önemli bir kısmı başta Ebu Sufyan olmak üzere Mekke 630'da fethedildiğinde Hazreti Peygamber tabir caizse öğretmenin tahtanın önüne tek bacak üstüne diktiği öğrenciler gibi şöyle karşısına geçiriyor. Size ne yapacağımı düşünüyorsunuz diyor. Agam yani yaparsın. Aganın eli tutulmaz der gibi bir şey. Ama cevap şöyle geliyor. Onca yapılmışlığa rağmen. Yusuf kardeşlerine ne yaptıysa ben de size onu yapacağım. Fentüm tülaka. Serbestsiniz. Gidebilirsiniz. Yusuf ne yapmıştı? Ben sizin ayıplarınızı yüzünüze vurmayacağım ama Allah sizi affetsin. Ben de affettim. Al sana helalleşme hocam.
Al sana helalleşme. Ama kamu hakkına, hukukuna, kul hakkına taalluk eden, ötekini ilgilendiren şeylerde ben devlet de olsam, peygamber de olsam, hatta haşa Tanrı da olsam onun kulun kulla hesaplaşması, helalleşmesi gerekir. Ama sosyolojik, ideolojik bağlamda bir takım mağduriyetler yaratan uygulamalarla ilgili olarak tüzel kişiliğiyle, kurumsal kimliğiyle, ideolojik kimliğiyle bir parti önce kendisiyle hesaplaşır, sonra da karşı kitleyle helalleşebilir.
Hı hı.
Bence Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun anlatmak istediği buydu. Şey değildi. Bahsini ettiğim diğer hususlar değildi yani.
Evet.
Yani şunu yapamaz devlet. Atıyorum birisinin başını kestiniz. Onun adına devlet ben onu affediyorum, af çıkardım diyemezsin sen. Evet.